Çekiyorum.
Merhaba. Eymen'le Emine sürpriz yumurta aldık biz yine.
Öyle bir şey demedim. Direkt öyle dedim çünkü çok abartmışsın.
Alın bakalım.
Ben 1.90 Eyvallah.
Hadi açın. Şunlara bakın, ikisi de dinozor.
Yalan söyleyen oldu mu sana? Niye hemen yalan söylüyor?
Bu takım ikisine de çok yakışıyor. İkiz gibi duruyorlar.
Ya ona bir şey demiyorum.
Hop, Emin de aldı yumurtasını.
Tamam, yalan mı söylemiş oldu? Ama nasıl sığamaz? Evet, öyle bir tepki verdim çünkü o çok beni şeyle gönderdi oraya. Yani acayip böyle zor bir şeymiş gibi. Öyle
Anne bence 50 çıktı. Bence 50 100 çıksaydı bence.
Bilmiyorum artık ne çıkacak içinden. Açın görelim. Eymen açtı. Emin de açıyor şimdi yumurtasını. Eymen yemeye başladı bile. Emin yardım edeyim mi?
Evet.
Tamam, ben yapayım. Ah. Dur. Dur, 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 dur. Al bakalım. Sen oraya koyma. Seninkini ayrı yere koyalım. Karışmasın.
Nereye?
Şimdi tabak getireyim sana. Bekle bir saniye. Eymen yumurtasını kutunun içine koyuyor. <laughs> Eliyle açamadı, dişiyle açacak bakalım. Aa, açabildi. Vay canına. Ver. Ağzın acımasın, dikkat et. Ben şimdi oyuncağını kuracağım. Emin'in yumurtasını da aç. Onu da kuralım.
Nerede yumurtası?
Bakalım Emin'in yumurtasından ne çıkacak.
Benim.
Hemen kuruyorum Eymen'in yumurtasını. Emin yumurtasını bitirmiş. Aferin sana. İkinciyi de aldı.
Anne bak.
Tamam, onu oraya koy, kaybolmasın. Şimdi senin yumurtanı kuracağım. Sonra da onunkini kuracağım. Evet. Bu Eymen'in yumurtasından çıktı.
No.
Dur annem bir saniye aşkım. Bu Eymen'in yumurtasından çıktı şöyle. Bu da Emin'in yumurtasından çıktı. Şöyle onun ikisinin de altında tekerlek var. Sürülüyor bunlar böyle. Çok eğlenceli. Kağıdı ağzına sürme. Çikolatalarını ye. Emine bakın her yere yine çikolata yaptı. Her yeri. Bakın bakın. Her yer yine çikolata oldu Emin'de.
Anne bu bardak su getirir misin?
Götürürüm tabii annem. Çikolata susattı değil mi?
Evet.
Hemen götürürüm anneciğim.
Ben kanala susuyorum.
Emin'in yumurtasını alayım önünden dedim. Yiyeceğim diyor. Kaçırıyor. Bak bak nasıl yiyor ya. Nasıl yiyor şuna bak. Emin ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öyle çikolata mı yenilir? Her yeri mahvettin.
Ben böyle yemiyorum.
Sen akıllısın, güzel yiyorsun. Emin küçük olduğundan böyle yaramazlıklar yapıyor. Bak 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 nasıl yiyor. Ağzına yüzüne bak, her yer çikolata oldu. Abisi ne yaparsa Emin de aynısını yapıyor. Bir de alkışla. <laughs>
Anne bak. Yere bak.
Senin de ellerin çikolata oldu. Onun da elleri yüzü her yeri çikolata oldu. Emin! Aa! Şunları toplayayım ben. Hadi görüşürüz arkadaşlar.